Ve kültürel yatırımlara devam edecek. Mahallelerde yaşam kalitesini artıracak projeler yeni yılda da sürecek.
Başlattık. İşte okuma evleri yapıyoruz. Önümüzdeki hafta salı günü bir tanesini açacağız. Perşembe günü bir tanesini açacağız. Bir sonraki hafta salı ve perşembe günü bir tane, birer tane daha açacağız. Bir tane taziye evimizin inşaatı tamamlandı. Onun açılışını önümüzdeki haftaya da işte programın durumuna göre açılışını yapacağız. Aynı yerdeki parkı tamamladık. Yani Mimar Sinan Parkı'nın içerisindeydi zaten bu taziye evi. Bunu tamamladık. Şimdi bunun açılışını yapacağız. Dört adet park yaptırdık. Bunların açılışını hep beraber İnşallah önümüzdeki hafta içerisinde hep beraber önümüzdeki günlerde beraberce yapacağız.
Toplantıda iki bin yirmi altı yılı performans programı, bütçe taslağı ve iki bin yirmi yedi ile iki bin yirmi sekiz tahmini bütçesi görüşülerek onaylandı. Gelir bütçesi üç milyar sekiz yüz yirmi iki milyon Türk lirası, gider bütçesi üç milyar sekiz yüz on milyon Türk lirası olarak belirlendi. Finansman dengesi on iki milyon Türk lirasılık borçlanmayla sağlanacak. Mezitli Belediye Başkanı Ahmet Serkan Tuncer, sokak hayvanları için doğal yaşam alanı projesini hayata geçirdiklerini açıkladı. Bozön Mahallesi'nde kurulacak alanda mevcut orman dokusuna zarar verilmeden hayvanların doğal ortamlarında güvenle yaşayabilecekleri bir yaşam alanı oluşturulacak.
Sahipsiz sokak hayvanlarımız için doğal yaşam alanı projemizi başlatıyoruz. Çok kısa bir süre sonra Mezitli'ye yaşayan sokak hayvanlarımızın doğal ortamlarda güvenle ve huzurla yaşayabilecekleri bir yaşam alanına dönüşecek. Onların doğasına uygun, özgürce hareket edebilecekleri, sevgiyle korunan bir alan olacak burası. Mezitli Belediyesi olarak her canı insan canıyla eşit görüyoruz. Doğaya zarar vermeden orman dokusunu koruyarak bu alanı şekillendiriyoruz. Bu süreçte gönüllülerimizle, hayvanseverlerle, sivil toplum kuruluşlarımızla el ele veriyoruz. Yakında burası Mezitli'nin doğayla, sevgiyle, merhametle bütünleşen yerlerinden biri olacak. Mezitli'mize hayırlı olsun.
Projenin ilk etabında veteriner hizmet birimleri, tedavi odaları, eğitim alanları, idari birimler ve doğal yaşam alanları yer alacak.
kırk dokuz yıllık emek kırk beş dakikada tükendi.
Bize umut verecek hiç kimse yok ablacığım. Fotoğraf çekiniyorlar, video çekiyorlar falan. Ondan sonra gidiyorlar, hiç kimse daha ardını arayıp sormuyor.
Acının üstünden tam iki ay geçti ve biz hem geçmiş olsun dileklerimizi iletmek hem de son durumu anlamak, dertleşmek için bugün Kırtıl'dayız. Öncelikle tekrar geçmiş olsun hepinize.
O çünkü ceyran yok.
Kente de uzak.
Kente de uzak.